Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber sıfırdan nasıl milyona doğru giden yolda sizler nasıl e-ticaret üzerinde başarılı olabilirsiniz ve bu ticaretinizi nasıl dünya, uluslararası yapabilirsiniz? Bunlar hakkında güzel bir söyleşi yapacağım. Londra'nın güzel bir gününde nehir kıyısında sizlerle beraber hem sizlerin nasıl bu işlere başlarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, nelere yatırım yapmalısınızı, nelere yapmamalısınızı ve işin arka tarafında başarabilmek için nasıl tecrübelere ulaşabilmeniz gerekiyor, bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Gerek kendi hayatımda nasıl başardıysam bu tecrübeleri sizlerle paylaşacağım. Gerek çevremde gördüğüm insanların başarı sürecindeki izledikleri o gizli taktikleri bu videonun sonuna kadar izlediğiniz takdirde sizler de öğrenmiş olacaksınız. Şimdi buradaki ilk bakış benim kendi kişisel görüşüm arkadaşlar. Paranızdan, her şeyinizden önce olan şey doğru düşünme sanatı. Eğer doğru şekilde düşünebildiğiniz takdirde hayatınıza gelecek şeylere gerçekten inanamayacaksınız. Sizlere dünyanın en akıllısı olun demiyorum. Sizlere dünyanın en yüksek IQ'suna da sahip olun demiyorum. Sadece doğru düşünme sizlere doğru şeyleri getirecektir. Sabah uyandığınızda işe giderken ya da eşinizle yaşadığınız problemler ya da işle ilgili ya da parayla ilgili ya da herhangi bir problem kafanızda tuttuğunuz sürece ki hayatınızda olmasına rağmen bu tarz şeylerle büyük işler yapamazsınız. Bunları yapabilmek için aslında doğru düşünmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Doğru düşünce, yanlış düşünce nedir? Doğru düşünce aslında sizin ihtiyacınız olan ve sizin hayallerinize ulaştıracak düşüncelerdir. O giden yola düşüncelerdir. Yani ne olabilir bunlar arkadaş? Nasıl daha iyi başarabilirim? Nasıl daha çok para kazanabilirim? Ya da nasıl A Z noktasına gelebilirim? Ya da nasıl kişi olabilirim? Gibi sorular sormanız gerekiyor. Nasıl akşam ne yiyeceğim gibi sorular değil. Tabii ki bunlar da düşünülmesi gereken şeyler. Doğru düşünce açısı ve bakış sizlere hayatınıza düşündüğünüz soruların cevaplarını getirmeye başlıyor. Sizler nasıl para kazanmaya başlarım diye düşünürseniz bu süreçte gerek dropshipping, gerek stoksuz satış, gerek online ya da retail arbitraj, gerek affiliate marketing, aklınıza tonlarca gelecek hem yatırım amaçlı hem de sizin hayatınızı değiştirecek amaçlı bilgilere sahip olacaksınız. Gerek YouTube'lar olsun, gerek kurslar olsun, gerek seminerler olsun, gerek e-book'lar olsun, gerek kitaplar olsun sizlere bir şekilde ulaşacak ve sizlerin hayatını değiştirecektir. Şimdi bu süre zarfı içerisinde sizlerin neye ihtiyacı var? Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi. İlk önce doğru düşünme biçimi. Bu hayatta yaşam amacınız ne? Ya da ne yapmak istiyorsunuz? Ya da neyi yaparsa sizleri mutlu eder? Para kazanmak mı mutlu ediyor? Başarılı olmak mı mutlu ediyor? Yoksa ailenizle güzel bir şekilde bir yerde yaşamak mı mutlu ediyor? Bunların hepsi aslında farklı bir şekilde zenginlik kaynağı olarak gösteriliyor. Sizin için asıl zenginlik, ilk önce neye zenginlik duymak istediğinizi ve ne yapmak istediğinizi anlamanız gerekiyor. Bunları anladıktan sonraki süre zarfı içerisinde en dikkat etmeniz gereken şey bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Yani bu bilgi nedir arkadaşlar? Bu bilgi sizin gerçekten en iyi yapabildiğiniz şeydir. Herkesin hayatta gerçekten insanlara yaratılışından bugüne kadar verilmiş en değerli yetenekleri vardır. İşin komik yanı başkaları için çalıştığınız için o güzel yeteneklerinizi gerçekten keşfedemiyoruz. Yani bu hayatı süreçte belki dünyanın en büyük IT yazılımcısınız, belki bir şirkette garson olarak çalışıyorsunuz. Belki dünyanın en iyi Yemek yapan ustasısınız, aşçısınız ama genç evlendiğiniz için ya da başka bir şey olduğu için birisinin evinde sadece hizmetçilik yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar gerçekten üzücü şeyler. Fakat bunlar değişebilir. Bunlar böyle oldu diye geçmişte böyle olacak diye bir durum yok. Önemli olan aslında anı düşünebilmek. Anı düşünüp hayatınızın gelecekte nasıl gideceğine odaklanmak. Çoğu insana öğretilen yanlış sistemde sizler ya da bizler geçmişi düşünerek acı çekmek yerine geçmişten öğrenmiş olduğumuz ders hemen sayfayı kapatıp önümüzdeki adımlara bakarak ilerlersek çok daha hızlı sonuçlar alırız. Çünkü o acıyı yaşadıktan sonra acısını çekmenin bir mantığı yok. Öğrendiğiniz dersi öğrenin ve hayatınızda bundan sonra o dersi yaşamamak için gayret gösterin. Bundan sonraki süre içerisinde peki düşünce yapımı oluşturdum, kafamı da oluşturdum. Ne yapmak istediğimi ve ne için yaratıldığımı da biliyorum. Ben çok iyi bir satışçıyım örnek veriyorum ya da ben çok iyi bir e-ticaret ya da girişimciyim ya da yatırımcıyım. Ne olduğunuzu keşfettiniz. Bu belki 3 yıl olabilir ki benim bulmam 3 yılımı almıştı arkadaşlar. Belki sizin de farklı zamanınız olabilir. Bu bulmak sadece bazen 3 yıl olabiliyor. Fakat bunu öğrendikten sonraki süre içerisinde neler oluyor? Bunu öğrendikten sonra hayatın her şey yolunda gidiyor. O kadar çekti zorluğa ve isteğe rağmen hayatınız bir anda çok da ivme değiştiriyor. Çünkü tren rayına oturuyor. Ve buradaki süre içerisinde sizlerin yapması gereken şey bunları bulduktan sonra e-ticaret, ticaret üzerinden gelir kaynakları oluşturabilmek. Çünkü ben eminim ki hepiniz Londra'ya gelmek, İngiltere'ye dolaşmak, dünyayı dolaşmak, Amerika'ya gitmek, tatile çıkmak, aile sevdiklerinize istediğinizi alabilmek, istediğiniz gibi bir hayat kesinlikle doğru bir şey. Ve bunları da herkesten daha çok. Ama önemli olan şey bunlar için ne kadar zaman ayırabilir. Bunların bedelleri var. Her şeyin hayatta bir bedeli vardır. Bu videoyu izlerken, bilgi öğrenirken bile zamanınızı veriyorsunuz. Ya da herhangi bir şekilde bir eğitime katılırken paranızı veriyorsunuz. Fakat işin arka tarafında emin olun, yatırdığınız şeyler gerçekten değerli şeylerse bunlar sizlere milyon milyon katı olarak geliyor. Örnek veriyorum, ben bazen çok büyük yatırımcı insanların eğitimlerini alıyorum ve alım eğitimleri gerçekten yüksek fiyatta fiyatlar ama şimdi şöyle bir şey var. Onların bana öğrettiği bilgiler sayesinde arkadaşlar belki 100 katını kazanıyor. Buradaki olay şu: gerçekten yatırabilmek ya da bu işi yapmak istiyorsanız yatırım yapmanız gerekiyor. İstemiyorsanız bu istediğiniz şeyi bulup ona odaklanmanız. Neyi istemediğinize değil, neyi istediğinize odaklanırsanız hayatınıza istediğiniz şeyler gelir. Ben çok kişi tanıyorum. Her platformda satış yapıyor. Nasıl suspend yersem ne olacak diye soranların hepsini suspend ve daha çok satmak için gerekiyor gibi sorular soranların hepsi şu an gerçek büyük rakamlara ulaştı. Çoğu şu an 20 bin üzerinde 95 ülkede öğrencim var. Bunların çoğunun başarılı, %80'inin başarılı olması tek sebebi açısını ve bakış yapılan ticarete odaklı şekilde sağlamak. İnsanlara milyon dediğin, milyon nasıl kazanılır bile dair sorular alıyor. Şöyle bir şey var. Milyona ulaştıktan sonra çok kolay. Asıl en zor olan kısmı da milyon arkadaşlar. Dürüst ki en azından kendi tecrübelerimden. Milyona ulaştıktan sonra hayatın çok daha hızlı gelecek. Domino etkisi gibi milyonu devirdik, ötekileri de hızlı bir şekilde devrilecektir. Örnek olarak 3 yılda mı 1 milyonu yakaladınız? Ondan süre içerisinde eğer doğru ve istek çalış yaklaşık bir sene sonra belki 10 milyonu yakalayabilirsiniz. Bu tamamen rakamlar sizin ve yapmış olduğunuz sektörle alakalı olarak inecek ya da çıkacaktır. Ama inanç bunu her zaman çıkartacak. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde e-ticarette bizler neler yapıyoruz? Bizler yani herhangi bir risk olayı yok, herhangi bir şekilde bir stok durumu yok. Yapmış olduğumuz aradaki adam. Burada İngiltere'de zengin insanlar var ve zengin müşterilerimiz. Bizler bunlara hizmeti en iyi sunarak bulmuş olduğumuz toptancılardan ürünleri buluyoruz.
eBay, Facebook Market gibi platformlarda bu ürünleri listeliyor. Listeledikten sonra bunlar ürünlerimizi gelip satın alıyor. Biz de bulmuş olduğumuz toptancılardan bu ürünleri alıyoruz ve onların adresine gönderiyoruz. Ve arada kalan, örnek veriyorum 50 pound'a almış olduğumuz ürünü 100 pound'a sattık. Platform fee'leri çıktıktan sonra cebimize kalan, örnek veriyorum 50 pound kar marjımız oluyor. Ve bu parayı Türkiye'ye getirdiğinizde yaklaşık 12 kat olarak kazanıyorsunuz. Türkiye'de tonlarca satış platformu var. Neden orada yapmıyorsunuz diyecekseniz aslında mantıken baktığınızda sizler burada kazanmış olduğunuz her para 12 kat olacaktır. Yani burada 12 katı kazanıyorsunuz. Tamamen şu olaya bakmanız gerek. 12 tane daha sizden var. Bunu görebilmeniz lazım. Ben de yıllar önce buraya geldim. Bu kadar değildi. 6 katıydı. Ben o zaman dedim ki Türkiye'de bir kere çalışacağıma burada 6 kere çalışırım. Türkiye'de yaşayacaksam ilerleyen zamanda hayallerimde. Bu benim için daha önemliydi. Şimdi sizler Türkiye'de yaşayıp buranın parasını kazandığınız takdirde arkadaşlar çok büyük şeylere ulaşacaksınız. Peki, şimdi bundan sonraki süre içerisinde neler yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bunlar çok önemli. Sizlerin bir an önce ama bir an önce yapmış olduğunuz işleri bir kenara bırakıp şimdi neyin önemli ve neyin önemsiz olduğunu anlamanız gerekiyor. Önemsiz olan şeyleri hayata çıkartmanız gerekiyor. Bunlar çalışmış işler olabilir, yapmak şeyler olabilir, şu boşuna arkadaşlarınızla dışarıda harcamış olduğunuz zamanlar olabilir. Bu zamanlardan kurtulmak, bunları elemeniz gerekiyor. Önemli olan zamana odaklanmak ve odaklanmış olduğunuz bu zaman süresi zarfı içerisinde daha çok çalışmak, daha çok araştırmanız, daha çok eğitim ve seminerlere katılmanız ve daha çok kendinizi geliştirebilmeniz gerekiyor. Şunu unutmamanız gerekiyor. Daha çok öğrendikçe daha çok kazanacaksınız ve bilginizi nasıl kullanacağınızı öğrendiğinizde de gerçekten çok kolaylıkla milyonlara ulaşacağınızı ben şahsen tecrübe edindim. Bu süre zarfı içerisinde sizlere nasıl daha iyi olabileceğinizi ya da nereden başlayacağınızı düşünüyorsanız benim size tek bir önerim. İnternette ücretsiz olarak hepinizin bilgisayarı olduğuna inanıyorum. eBay'e girin, kayıt olun. Kayıt olduktan sonra aynı şekilde Facebook'a da kayıt olun eğer Facebook hesabınız yoksa. Bu hesapları oluşturduktan sonra bulmuş olduğunuz toptancılardan ürünlerinizi sanki sizde varmış gibi bu platformlara yükleyin. Ve bu ürünlerin sürekli olarak stoğunu da takip edin. Müşterilerini sizden aldıktan sonraki süre zarfı içerisinde sizler müşterilerin adreslerine bulmuş olduğunuz adreslerine ürünleri gönderin. Ve üzerinize gelen kar marjını sürekli olarak tutun. Bir satıştan 30 pound kar yaptığınızda varsayarsak ki bu büyük ürünlerde başlangıçta bu kadar yüksek profit koyamayabilirsiniz. Normalde 10 pound normal idealdir. İşinizi büyüttük, platformlara güven kazandırdıkça platformun üzerindeki kar marjlarınızı arttırabiliyorsunuz. Ve yaklaşık 10.000 tane böyle ürün listelediğinizde ve her ürün günlük bir tane iki tane satış yaptığı zaman kişi başına gerçekten milyona ulaşmanız ya da başarılara ulaşmanız an meselesi arkadaşlar. Benim buradaki sizlere şahsi önerim gerçekten ama gerçekten bir şeyi başarmak için hemen başarma gibi ya da sizlere bir gecede milyon edecek fikirlere değil, sizler için hayatınızın sonuna kadar sizlerle beraber ilerleyecek iş modellerine odaklanmanızı sizlere tavsiye ederim. Ve bu şekilde uzun vadeli olarak Sürekli olarak düzenli kazanabilir ve yapmış olduğunuz başarılarla sizler çok daha iyi durumlara ulaşabilirsiniz. Günlük bugün yapmış olduğunuz bu basit yöntemle bile günde 100 pound en kolay bir şekilde çok rahat internetten kazanabilirsiniz. Eğer doğru stratejilerle, doğru kişilerle çalıştığınız takdirde ve bu yapmış olduğunuz işler sayesinde de arkadaşlar sizler Türkiye'de gerçekten aylık kazanılan paralara burada gün içerisinde ulaşabileceksiniz. Bizler bunu gerçekten çok detaylı şekilde 190 saatin üzerinde, şu an 20 binin üzerinde öğrenci oldu arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok başarılı yerlere ulaştık. Çok güzel şeyler yaptık. Dijitalmarketmentoring.com internet sayfamızda bunları çok detaylı olarak herkese anlattık eğer bakmak istediğiniz takdirde. YouTube'da A'dan Z'ye bilmeniz gereken bütün videoları paylaştım. Bu işte şu an başlamak istiyorsunuz ve belki elinizde hiçbir şey de yoksa, belki en doğru zaman, en doğru videolar şu an burada size ait. Bir yerden başlayın, hayatın size nasıl devamını verdiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videoyu izlediğiniz tarihten arkanızda 3 ay sonrasına bakın arkadaşlar ve 3 ay içerisinde hayatınızın nasıl değiştiğini gözlemleyin. Bu şekilde e-ticarete başlayarak sizler de satış yapabilir, kazanmış olduğunuz paralara bilginizi koydukça daha çok kazanabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi bu tarihi not alın ve 3 ay sonrasına bakın. Nasıl başardığınızı ve nasıl hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Çünkü bugün koyduğunuz tohum size sürekli zaman olarak ne kadar daha çok zaman ayırırsanız hayatınızda o kadar güzel şeylere getirecek. Dediğim gibi doğru yol doğru yola götürür, yanlış yol yanlış yola. Bilgi size her zaman daha güzel şeyleri gösterecek ve başarıya ulaşmak sizlere çoğu güzel şeyi tecrübe edecek. Umarım belki hayatınıza dokunmuşumdur bu bilmiş olduğunuz ya da öğrenmiş bilgilerle. Benim işte gerçekten çok zor olmuştu. Ben de gerçekten çok zor zamanlardan geldim. Bugün baktığım zaman artık her şeyi başarabiliyorum ve yapabiliyorum. Bunun tamamen sebebi para değil arkadaşlar. Başarı gerçekten sizleri her zaman her şeyi en iyi ilerletir ve başarı geldikçe de para, para geldikçe de sizlere daha kolay bir yaşam olacaktır. Bunun akabinde sizlere tavsiye edeceğim bütün genç girişimcilere bu işlemlere başlamak arkadaşlar ücretsiz. Kafanızda bana para lazım ya da farklı şey lazım gibi serüvenleri bir kenara bırakın ve ticarete başlayın. Başladıktan sonra olmazsa yine yaptığınız işe devam edersiniz. Ama ya tutarsa? Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.